Bismillahirrahmanirrahim. Babül i'rabi. İ'rab babı. İ'rab. Nahu zaten ne demektir? Nahu ilmi zaten cümle kurmadır. Cümlede de en önemli şey nedir? Arapçada i'rabtır. İ'rabtır. Şimdi i'rabı anlatacağım. İ'rab nedir? Babül i'rabi. El-i'rabu. İ'rabın tarifini yapıyor. Yalnız burada i'rabın lügat manasını değil, sadece ıstılahi manasını söylüyor. Yani nahu ilminde i'rab ne demektir? Onu açıklıyor. Lügat manasını önce biz söyleyelim. Hani her zaman lügat manayla ıstılahi mana arasında ne var? Bir hem fark var hem de bir ortak yön var. Anlaşıldı mı? Yani lügat manayla ıstılahi mana arasında bir benzerlik var her zaman. Yoksa boşu boşuna o kelime o ıstılahi manaya alınmamış değil mi? Lügat mana neydi? Dil kurulduğu zaman o lafız için verilen manadır. Yani o dilin kurucusu kimse vadi-i lügat diyoruz. Tamam, vadi yani kurucu. O vadi-i lügatın verdiği asli manadır. Istılahi mana ise sonradan ihtiyaç hasıl olmuş, bir şey, yeni bir şey ortaya çıkmış, ona bir isim ihtiyacı var. Mesela yeni bir çocuk dünyaya geldiği zaman ne ihtiyaç oluyor? Ona isim verme ihtiyacı oluyor. Ona bir isim veriyoruz. Anlaşıldı mı? İşte ıstılahi mana diyelim mesela sarf alimleri veya nahu alimleri veya tefsir veya hadis veya fıkıh alimleri yeni bir şey ifade etmek istiyorlar. Yeni bir şey çıkıyor. Ona bir isim verme ihtiyacı doğuyor. O ihtiyaçtan dolayı en uygun isim neyse lügat manasına bakıp en uygun isim neyse o ismi veriyorlar. Onun için lügat mananın da onun ıstılahi manasını anlamakta nesi var? Faydası var. Lügat manayı bilmenin de faydası var. Şimdi i'rabın lügat manası açıklamak demektir. Yani kapalı olan bir şeyi açığa çıkarmak. Mesela a'rabe Zeydun, yani Zeyd açığa çıkardı, ortaya çıkardı, izhar etti yani. Anlaşıldı mı? Demek ki i'rabın lügat manası nedir? İzhar, açığa çıkarmak. Istılahi mana nedir? Söylüyor işte. Huve yani i'rab tagyiru değiştirmektir. Evahir. Evahir ahirin cem'idir. Ahir son demektir. Evahir sonlar.
Evâhiril kelimi, kelimelerin, yani mesela diyelim Zeyd, Amr, Bekir, yani kelimeler, cümle içindeki kelimelerin evâhiril kelim veya fiil olabilir. Mesela yansuru, tensuru. Evâhiril kelimi, kelimelerin sonlarının değiştirilmesidir. Ama niçin? Ama hangi değiştirilme? Bak buna dikkat edin. Her değiştirilme i'rab sayılıyor mu? Hayır. Her değişme i'rab sayılmaz. Li ihtilafil avamili. Amiller değiştiği için. Amiller değiştiği için. Yani amilden gelmeyen değişiklik i'rab sayılır mı? Bunu unutmayın. Amilden gelmeyen değişiklik i'rab sayılmaz. Amil nedir? Avamilden biliyoruz.
İş yapan.
Oradan öğrenmişiz değil mi? İş yapan yani lügat manası. Lügat manası. Istilahi manası nedir? Kelimenin sonunda değişiklik yapan şeyler. Nahu ilminde kelimenin sonunu değiştiren şeylere ne diyoruz? Amil diyoruz. İşte amilden dolayı meydana gelen değişiklikler nedir? İ'raptır. Kelimelerin sonlarında oluşan değişiklik. Yalnız o kelimelerin sonları bizzat kendileri değişmiyor, onların halleri değişiyor. Mesela Zeydün kelimesi. Zeyd'in sonu neresidir? Hangi harftir? Dal harfi. Dalın kendisi mi değişiyor? Hayır. Dalın harekesi değişiyor. Yani hali değişiyor. Kendisi bir yere gitmiyor. Mesela dal olmuyor zal. Veya dal olmuyor t. Veya dal olmuyor b. Değil mi? Kendisi bizzat değişmiyor. Kendisi yerinde kalıyor. Onun harekeleri yani halleri değişiyor. Anladınız? Değişiklikten kasıt bizzat sonun kendisi değil, sonun halleridir. Demek ki i'rab neymiş ıstılahen? Tagyiru, değişmesidir, değiştirilmesidir. Evahiril kelimi, kelimelerin sonlarının ama onların hali yani. Li ihtilafil avamili, amiller, avamil yani amiller. Amillerin ihtilafından dolayı yani değişikliğinden. İhtilaf yani değişiklik. Onların değişmesinden dolayı eddahileti, o amiller ki dahiledirler yani dahil olmuşlar. Eddahileti aleyha, o kelimelerin üzerine. Ha nereye raci'tir Sinan? Kelimelere. Yani o kelimelerin üzerine dahil olan amillerin değişmesinden dolayı kelimelerin sonlarının değişmesi i'raptır.
Ya.
Nahu ilminde i'rab budur.
Peki bu i'rabın hikmeti nedir? Bunu anlamamız lazım. Şimdi dikkatle beni dinleyin. <clears throat> Şimdi diyelim orduda değişik rütbeler var değil mi? Mesela yüzbaşı var, binbaşı var, general var değil mi? Bunların rütbesi hangi şahsın hangi rütbede olduğu nasıl anlaşılıyor orduda? Üniformadaki özel işaretlerden değil mi? Eğer yüzbaşının üzerinde yüzbaşı işareti olmasa formasının, üniformasının üzerinde yüzbaşı olduğu anlaşılır mı? Hayır. Binbaşının üzerinde olmasa binbaşı olduğu anlaşılır mı? Hayır. Şimdi Arapçada cümle içinde kelime rütbesine göre, yerine göre özel bir işaret alması lazım. Anladınız? Mesela Zeyd kelimesi. Zeyd her zaman yüzbaşıdır. Yok. Bazen bakıyorsunuz yüzbaşı oluyor. Bazen binbaşı oluyor. Bazen general oluyor. Anlaşıldı mı? Bazen Zeyd fail oluyor. Bazen mef'ul oluyor. Bazen mudafu ileyhi oluyor. Bazen mecrur oluyor değil mi? Zeyd'in yeri değiştikçe onun işareti de ne olması lazım? Değişmesi lazım. İşte o işaretin değişmesiyle Zeyd'in yerini daha iyi anlıyoruz. Yerini daha iyi anlayınca cümleyi daha iyi anlıyoruz. Manayı daha iyi anlıyoruz değil mi? Mesela darabe Zeydün amren. Bak dikkat edin. Darabe Zeydün amren. Darabe nedir? Fiil. Manası nedir? Dövdü. Zeydün nedir? Fail. Yani döven kim? Zeyd. Amren nedir? Yani dayak yiyen. Peki darab, bak hiç yerlerini değiştirmiyorum. Dikkat edin. Hiç yerlerini hiçbir kelimenin yerini değiştirmeden diyorum. Darabe Zeyden amrun. Darabe Zeyden amrun. Ne oldu mana?
Amr Zeyd'i dövdü.
Amr Zeyd'i dövdü. Zeyd'le Amr'ın yerini değiştirdi mi? Yerini değiştirmedim. Ama neyini değiştirdim? Rütbelerini değiştirdik. Üzerindeki işareti. Darabe Zeydün amren derken mana başka oldu. Darabe Zeyden amrun derken mana tam tersi oldu değil mi? Birincisinde Zeyd Amr'ı dövdü. İkincisinde Amr Zeyd'i dövdü. İşte i'rabın hikmeti budur. İ'rabın hikmeti kelimenin cümle içindeki yerini, haddini, manasını, görevini, rütbesini bilmek. Anlaşıldı mı? Heh.
İşte bu i'rab budur. Kelimenin sonundaki değişiklik ama amilden gelen değişiklik. Amilden gelen de, başka yerden gelen değişiklik değil. Bir de bu değişiklikte lafzen ev takdiren. Bu değişiklikte ya lafzidir. Lafzi ne demek? Yani dil ile söyleniyor. Mesela Zeydün, Zeyden, Zeydin. Bak lafzen söylüyoruz değil mi? Zeydün orada damme yaptık değil mi? Zeyden fetha yaptık. Zeydin kesre yaptık değil mi? Ama bazı kelimeler zahiren arkasındaki, sonundaki o i'rabı telaffuz edemiyoruz. Mesela asa kelimesi. Asa manası nedir içinizde bilen var mı? Ha, sopa, asa. Asa. Haza asa. Ve ra'eytu asa. Ve darabtu bi asa. Tabi başında el getirelim. Hani elif olsun diye. Haza el asa. Ve ra'eytul asa. Ve darabtu bil asa. Hepsinde ne oldu? Sonu zahiren yani lafzen değişmedi. Talaffuzda değişmedi. Halbuki asa kelimesi mu'rabtir. Yani sonu değişebilen kelimelerdendir. Ama değiştiremedik. Niye değiştiremedik? Son harfi nedir? Elif. Elif hiçbir zaman hareke alıyor mu? Hiçbir zaman ebedül ebed. Elif hareke almaz. Alırsa o eliflikten çıkar. Ne olur? Hemze olur. Onun için hakiki elif asla ve asla hareke almaz. Alırsa hemzedir. Anlaşıldı mı? Ha. Demek ki ne oluyormuş? Eğer kelimenin sonunda i'rabın lafzen ortaya çıkmasına bir engel varsa o zaman i'rab orada ne oluyor? Mukadder oluyor. Yani gizli oluyor. Tamam. Bazıları rütbelerini gizliyorlar. Mesela Evliyaullah. Evliyaullah'ın da rütbeleri var. Aynı ordu gibi. Tamam. Nasıl orduda yüzbaşı var, binbaşı var, generallar var. Evliyaullah içinde de yüzbaşı olan evliyalar var, binbaşı olanlar var, general olanlar var. Ama onların rütbesi nedir? Mukadderdir, gizlidir. Herkes göremiyor. Anlaşıldı mı? Ha. Demek ki neymiş? İ'rab ya lafzan değişiklik oluyor ya takdiren. Takdiren yani mukadder, yani orada gizli, yani öyle farz ediyoruz. Orada hani bir engel var, gelemiyor. Onu orada öyle farz ediyoruz. Bir de bakın dikkat edin. Bir de mebni kelimeler var. Mebni. Mebni ne demek?
Kalıplaşmış. Sonu değişmedi.
Sonu asla değişmiyor. Peki biri dese ki el asa kelimesi de hani sonu değişmiyor. Ne diyeceksiniz?
Takdir.
Takdiren değişiyor.
He?
Takdiren.
Aferin. Asa mebni değil. Asa mebni değil. Mu'rabtir ama elif zavallı hareke alamıyor. Yoksa elif hareke alabilseydi verecektik hareke.
Ama alsa erkekte çok kendi
Ha, yani mu'rabtir yine. Mu'rab yani i'rab alabilen. Mebni i'rab alamayan.
alamıyor.
Bunları geniş, yüksek kitaplarda geniş geniş okuyacaksınız. Mebni asla i'rab alamıyor. Şimdi dikkat edin. Mu'rab eğer zahiri i'rab alamıyorsa ona ne diyoruz? Diyoruz i'rab takdiridir. Buradaki i'rab takdiridir. Mebni i'rab almıyor, ona ne diyoruz? İ'rab orada mahallidir. Ha, bunu unutmayın. Yani o mebninin kelimesinde i'rab yok. Yerinde var, bulunduğu mekanda var. Mesela nasara haza. Haza yani bu. Nasara yardım etti, haza bu. Haza burada fail olmuş değil mi? Fail ne olur? Merfu olur. Bu haza merfu olabiliyor mu?
Evet.
Hayır, çünkü mebnidir. Yani takdiren de i'rab veremiyoruz ona. Takdiren de veremiyoruz. Ne diyoruz? Diyoruz mahallen. Mahallen ne demek? Yani bulunduğu yer merfu yeridir. Bulunduğu mekan merfu mekanıdır. Oturduğu makam merfu makamıdır ama kendisi alamıyor. Kendisi refi alamıyor. Ama yerinde başka biri olsaydı, yerinde mu'rab olsaydı ne olurdu?
Alabilir.
Merfu olurdu. Anladınız? Ha.
Ya takdiri mi?
Mebninin kelime manası nedir?
Mebni değişmiyor sonra.
Mebni binalarıyla değil.
Kelime, lügat manası binadan geliyor. Bak, bina mebniyun ismi mef'uldür. Mermiyun gibi. Rama yermi, mermiyun. Bena yebni, mebniyun. Bena bina etti. Şimdi bu medreseyi yapınca ne yapıyoruz? Bina ediyoruz değil mi? Bakın dikkat edin. Bina yapıldığı zaman üst üste bırakılan taşlar geçici olarak mı bırakılıyor? Yoksa
Kalıcı.
Alıcı.
sabitleşiyor mu? Donuyor mu o? Değişmez oluyor mu? Oluyor. İşte mebninin lügat manası budur. Yani bina edilmiş. Yani bina edilmiş daha değişmez. Daha çimentosu kurumuş gitmiş, bina edilmiş, tamam. Istilahi manada bakın lügat manaya benziyor biraz. Istilahi manada nahu ilminde öyle kelimeler ki sonları değişmiyorsa artık, sabitse, i'rab alamıyorsa onlara hangi kelimeler diyoruz? Mebni. Nasıl ki binanın tuğlası artık değişmiyor, yerinden oynamıyor. Mebni olan kelimelerin de sonu değişmiyor. Anladınız? <clears throat> Evet, burası da anlaşıldı. Devam ediyoruz. Ve aksamuhu değil mi? Oraya mı geldik? Ha. Ve aksamuhu i'rabın kısımları. İ'rabın kısımları. Peki değişiklik diyoruz. Kaç çeşit değişiklik? Yani kaç tane rütbe var? Ve aksamuhu onun kısımları yani i'rabın kısımları erbaatun dörtmüş. Ref'un ve nasbun ve khafdun ve cezmun. Neymiş? Ref', nasb, haft, cezm. Şimdi dikkat edin. Çok mühim. Bakın dikkat edin. Ref' demek damme demek midir?
En büyük alameti damla.
Aferin. Ref'in en büyük alameti dammedir. Ama ref' eşittir damme değil.
Değil.
Acemi talebeler karıştırdıkları yerlerden bir tanesi neresiymiş? Burası. Acemi talebeler her zaman ref'a damme, dammeye ref. Yani sanki ref'a eşittir damme, damme eşittir ref'e. Öyle midir? Asla öyle değil. Peki niye ref'a eşittir damme, damme eşittir ref'a zannediliyor? Çünkü ref'in en büyük, ref'in en büyük, en birinci, en önemli alameti nedir?
Dam.
Dammedir. Aferin. Ref'in en büyük, en birinci, en önemli alameti nedir? Dammedir. Nasbın en büyük, en birinci, en önemli alameti nedir? Fathadır. Cerrin yani hafdın. Cer haft aynı şey. Hafdın en birinci alameti nedir? Kesre. Ama tek alameti kesre midir? Hayır. Cezmin en birinci alameti nedir? Sükun. Ama tek o değil. Yani ref'e eşittir sadece damme değil. Evet, damme en birinci, en önemli alametidir ama sadece damme değil. Demek ki bir şey merfu olduğu zaman illa dammeli olmak zorunda değil. Anladınız burayı değil mi? Ha. Onun için i'rab için bu merfu'dur denilir. Bu madmumdur denilmez. Mesela ca'e zeydun veya nasara zeydun. Bu zeyd mu'rab midir? Yani i'rab alan bir kelime midir? Evet. Burada merfu' mudur? Diyorsunuz Zeyd faildir ve merfu'dur diyeceksiniz. Madmumdur demeyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Merfu'dur ve burada ref'in alameti dammedir.
Dam.
Başka şey de olabilirdi değil mi?
Vav olabilir.
Mesela caeni Alimune mesela. Bakın.
Orada rafı
Veya caeni mu'minune. Orada ref'in alameti ne oldu?
Vav.
Vav oldu. Ha, demek ki mu'reb kelimelere ne diyoruz? Merfu'sa merfu' diyoruz, madmum demiyoruz. Merfu'tur, ref'in alameti artık neyse. Damme ise diyoruz dammedir. Sonradan diyoruz. Önce diyoruz merfu'tur, ondan sonra diyoruz ref'in alameti damme. Veya mansuptur, nasbın alameti fetha. Veya mecrurdur, cerrin alameti kesre. Anladınız değil mi? Heh. Demek ki ve aksamuhu. İ'rabın aksamı kaçmış? Kısımları erbaatun dört. Ref'un, ref'un lügat manası nedir? Yükseklik. Refa'a mesela kaldırdı, yükseltti. Nahu ilminde ıstılahi manası nedir? Özel bir i'raptır. Özel hani dört çeşit i'raptan biridir ve alametleri vardır. Bazen dammedir, bazen vav'dır, bazen eliftir. Okuyacağız onları, tamam mı? Ref'ün lügat manası yükseklik. Nasbın lügat manası nedir? Dimdik. Dimdik, dümdüz. Nasabe yani dimdik etti, dümdüz etti. Anlaşıldı mı? Mesela bu levhalar içinde nasb etti diyorlar. Hani levha dikiyorlar ya. Ha. Hafdın düşürme. Haft. Lügat manası düşürme. Cezm kesme. Hani sükun da bir nevi kesmedir ya, harekeden kesiyoruz ya. Anladınız? Ha, mesela nasrun. Nas, o satı ne yaptık? Harekeden kestik. Ha, bu lügat mana, lügatla ıstılah arasında biraz alaka var değil mi? Evet, evet. Felil esmai isimler için min zalike bu i'rablardan, yani bu dört kısım i'rabtan isim hangilerini alabiliyor?
Raf.
Ref'u, nasbu, haft. İsim cezm alabiliyor mu? İsim meczum olabiliyor mu? Hayır. Evet. Felil esmai. Esma yani isimler. İsimler için min zalike bunlardan, yani bu dört taneden sadece er-ref'u ve nasbu vel hafdu. Ne kaldı zaten? Bir cezm kaldı. Cezm almıyor. Anlaşıldı mı? Ref', nasb, haft alıyor. Ve la cezme. Cezm yok. Fiha isimlerde. Ha isimlere racadır. Fiha isimlerde cezm yok. Ve lil ef'ali fiiller için min zalike bundan, yani bu dört kısımdan er-ref'u ve nasbu vel cezm. Fiiller için ref'u, nasb, yerhamukallah. Ref', nasb, cezm var. Tamam. Ve la hafde. Hafd yok. Yani cer yok. Fiha fiillerde. Fiha yani fiillerde haft yani cer yok. Anlaşıldı mı? Heh, bugünkü dersimiz de yeter olsun.